43. sorumuz kumbarada 1 TL 50 kuruş ve 25 kuruşlardan oluşan 55 tane madeni para var. Madeni paranın 1 TL olma olasılığı 25 kuruş olma olasılığının 3 katı, 50 kuruş olma olasılığının 2 katı. Şöyle yapalım. 1 TL, 50 kuruş ve 25 kuruş. Şimdi bakın arkadaşlar burada iyi bir şekilde bunları harflendirmemiz gerekiyor. Hem 3 katı hem 2 katı. O zaman 3'ün ve 2'nin katı ne var? 6 var. 1 TL'likler 6x tane olsun. O zaman 25 kuruşluklar ne olur? 2x tane olur değil mi? 3 katı çünkü 3'e böldük. 2 katı dediği için bu da 3x tanedir. 6x tane 1 TL ne yapar? 6x TL yapar. Aslında şöyle de değerlendirebilirdik burada. Bunu en sona bırakalım. Neden? Çünkü biz toplam 55 tane madeni para olduğunu biliyoruz değil mi? Yani şunlar kaça eşit? 55'e eşit. X'in ne olduğunu bulacağız. 9, 11x, 55 ise x'imiz nedir? 5'tir. 5 ise bakın bu 30 tane 1 TL'den değil mi? 30 TL yaptı. 15 tane 50 kuruş ne yapar? 7,5 TL yapar. Daha sonra 10 tane 25 kuruş ne yapar? 2,5 TL de bu yapar. Topladığımızda ne yapar? Bu ikisi 10 TL yapıyor. 30 da burada var. 40 TL yapar. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.